Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi parlamento seçimleri yakında yapılacak. Bu konuyu görüşmek üzere Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Türkmen Bakanı Aydın Maruf Başkanlığında istişare toplantısı düzenlendi. Bazı Türkmen siyasi parti ve sivil toplum örgütleri temsilcilerinin katıldığı toplantıda gelecek seçimler masaya yatırıldı. Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi parlamentosunda Türkmenlerin kotasının artırılması gerekliliği vurgulandı.
Bu toplantı e, önemlidir, bu istişare e, toplantısı. İşte bu istişare toplantısıya Erbil'deki Türkmen, bazı Türkmen siyasi partiler temsilcileri ve Türkmen e, sivil e, toplum e, örgütlerin temsilcileri katıldı. Bu istişare bir toplantısıdır, e, hasidir, özelidir. Bu seçime ilgili, kotaya ilgilidir e, Erbil'de. İşte burada bu toplantıda daha vurgulanan veya konuşulan işte e, tekit edildi ki Türkmen kotası beş kotadır bugün Irak Kürdistan parlamentosunda temsil edilir. Bunun artırılması e, talep edildi, ona çıkarılması talep edildi. Daha fazla geniş bir şekilde Türkmenler hem parlamentoda hem burada siyasi kararla iştirak edilmesi için
Maruf yapılacak seçimin tek merkezli olması çağrısında bulundu.
istisnai bir durum var. Yani bütün bölgede yani o varlığımızı ve Türkmen varlığı yoktu. Sadece işte Erbil'de bir de Çifri'de var Türkmen varlığı. O yüzden burada biz e, teklif ettik veya talep edirik sadece bir seçim merkezi olsun. Bir seçim merkeziyle Türkmenler katılsın. Çünkü farklı farklı gruplar farklı dillerde olur, kotalar da farklı bölgelere dağılımı yapılsın. Bu bir, bir siyasi araz için veya siyasi bir hedef için bu istekleri, bu önerileri sunurlar. O yüzden bizim için mühim olan Türkmen varlığı da korumaktır. Onun yanında da kota, kota varlığını korumaktır. Ee, özellikle Türkmen varlığını korumaktır e, bölgede. O yüzden biz teklif ettik e, veya talep edirik bir seçim merkezi olsun. Ayrıca da onun yanında da daha evvel seçimlerden geçen parlamento seçimlerde işte güvenlik e, bu seçimi diyorlar, özel, özel seçim, e, tasvit has diyorlar. Onu biz geçmişte çok o kotaya, kotalar o, o bu seçimde daha müdahale olmuştur. O yüzden biz teklif ediyoruz kotalar bunun bu seçimin dışında kalsınlar veya bu tasvit has seçime katılmasınlar. Bu da hiç olmasa bazı e, şeyleri, müdahaleleri engeller.
Türkmen Bakan Maruf, Türkmenlerin seçim komisyonunda temsil edilmesi gerektiğini belirtti.
Seçim komisyonu var. Seçim komisyonu da bizim katılımcılar da bunu tekit vurguladılar. Seçim komisyonu mutlaka e, Türkmen temsilcisi de olması lazım. Gerçek iradalı bir Türkmen temsilcisi etmesi mühimdir. Biz genellikle bunu konuşuldu. Ayrıca da bu toplantılarının, bu istişare toplantısının yapılan bütün konuları, istekleri, biz e, istekleri resmi olarak da ilgili makamlara da sunarıq.